Herkese selam. Nasılsınız? Umarım hepinizin keyifleri yerindedir. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, güzel bir başlangıç yaptık. Sizler de özlemişsiniz diye düşünüyorum, umut ediyorum. Şimdi artık base'ime döneceğim. Gerekenleri yapacağım ama odun her zaman için bize lazım. Buldum mu toplamayı seviyorum biliyorsunuz. Aa, ben çok vakit kaybettim. Dur şunu da alayım yapmışken de. Hemen yapacağımız şey belli. Gidiyoruz. Araları toplayacağız. Hadi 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 hadi. Çok geç kaldık. Günü kaçırıyoruz. Allah'tan çok bir yer var. Biraz kovalayacaklar falan ama olsun. Uğraşırız, uğraştırırız. Sonra da burayı toparlamamız gerekiyor birazcık. Şimdi neredeydi o? Gel. Hadi bakalım. Çiçek falan toplama olayına şu an girişmem. Bulduğumuz araları toplayacağız. Hop, herkes uzak galiba. Görmediler. O çok rahat topluyoruz ha. Oo. Rahatlık battı. <laughs> Hallederiz, sıkıntı yok. Problem yok. O problem o. 4 tane oldu. Arada tohum bulursam ama her türlü hallederiz hemen ya. Wow wow wow, sakin. Bunlar anında öldürür bizi. Bir tane daha alayım ben gideyim hadi. Şunu da alalım gidelim. Bu iş bu kadar. Hızlı, öfkeli, güzel. Belki ileride arttırırız. Neden olmasın? Tabii ilkbaharda burası şenlik olacak. Ona da yapacak bir şeyimiz yok haliyle. Şimdi aman al. Bu, hemen ben şu... Aa, ben iki tane de şeyle mücadele etmem lazım. Dur. Bir tane zırh yapabiliyor muyum ya? Ben nereye gidiyorum? Neredeyim ben? Neredeyim? Gittim, almış başımı gitmişim. Hemen arı kovanına saldırmam gerekiyor. O eksilttiğim keşke kovanlara saldırsaydım. Unuttuk ya. Unutmuşuz. O kadar hak verirsiniz artık şimdi. Zırh zırh gel buraya.
Hadi gidelim. Lazım olur. Kovanı alabiliriz sanki. Tamam tamam, onu hallettik, dur. Sakin sakin Johnny. Unut beni. Unuttun. Dolaşıyorum. Unuttun, süper. Hatırlar mısın? Hatırladın. Unutun oğlum beni, unutun azıcık ya. Tamam. Burada bir kavga olmuş. Buradan geliriz, saman toplarız. Saman lazım bize. Vay be. 3'ü. O ne be? Olta var. Falan var filan var. Geç. Şimdilik geç. Sonra bakarız. Bunu da bir alabilir miyim ben? Nerede o? Oğlum yerini yurdunu mu kaçırdık? Panik olmaya başladım. Şunları da toplayayım. Var ya, ne adamsınız ya. Ne adamsınız ya. Gidiyorum ben. Bakın başınızın çaresine. Şimdi güzel ballarımız da var. Neyimiz eksik? Krokpotumuz eksik. Allah'ım. Benim akıl sağlığım da düşmüyor ki. Kullanayım edeyim diyeceğim de. Bunları bir bitir. Hı. Şimdi gel bakalım Johnny.
Şimdi sıradan bir gidelim. Tuzak yapabiliriz. Her daim işe yarar. Kürek yapacağız. Sıradan bir yerlerine, konumlarını tekrar hatırlamak için. Bakalım. İşte çanta. Olmazsa olmazımız. Hı. Tamam. Şunu şuraya koyalım. Savaşta orada burada giyiniriz. Şimdi alet edevata geliyoruz. Senden yap. Tamam mı? Senden yapamıyoruz. Taşımız yok. Allah Allah. Gece oldu. Tamam, geldik şu buraya. Sonra kürek yapamıyoruz. Dalımız yok. Oğlum. Oyun. Yine bir numaralar peşindesin ha. Yapamazsak kalas yapamayacağım. Kalas yapamazsak da sabahına kurulumunu yapamayacağız şunların. Hemen gel bakalım. Havuç simgesinde midir? Tamam. Ona bakacağız. Bir tanesini yaptık. Şimdi odun lazım bize. Ama kürek de yapamıyoruz. Sağ tarafa yukarı doğru gideceğiz. Odunumuzu halledeceğiz. Sözüm ona dolaşacaktık ya. Crockpot için bundan da lazım olacak. Çalı çırpıya şu an çok ihtiyacımız var. O anlaşılıyor. Teşekkürler. Günaydın. Günaydın, günaydın, günaydın. Daha 4. gündeyiz. Sanki bana çok... Bu göz ne? Bu gözün ne olduğunu bana birisi anlatırsa çok sevinirim. Evet, evet, evet. Hadi, hadi, hadi. Üzülüyorum şu köklerini toplayamayıncına ama yapacak bir şey yok. Oğlum tümünü toplamış mıyız biz? Sağ taraftakileri toplamamışımdır ya. Hı. Gel. Bunlardan da kürekleyip base'e götürmek lazım. Kıştan önce yapasım çok yok. Yetiştirsem bile belki bir sefer verir. Ama lazım olacak mı? Tabii ki olacak. Bu kış biraz çetrefilli geçecek sanki.
Böyle malzemeler uzakta. Bize pek yakın değil. Oo, bufaloları buldum. Bu gece buradayız gençler o zaman. Bir tane var. Akraba yok mu oğlum? Nerede lan akrabaları? Oğlum bari iki tane olaydınız da çiftleşirdiniz. Bak ben arı kovanını kurma olayını şu an dalıp unutup gidiyorum yani. Üf. Heh, burada tamam. İki tanesiniz. Geleceğim buraya. Daha erken. Alırım, onu da alırım. Neticede tezek lazım olacak. Burada tek başımıza oynuyoruz. Belki ileride birileri de gelmek isterse gelebilir. Bakacağız ona. O kısma emin değilim. Belki bir canlı yayın, belki bir keyif, belki bir atımlık, belki daha çok. O kısma karar vereceğiz. Siz beni görmediyseniz ben şunları da toplarım. Base'e giderim ona göre. Güzel, fena toplamadık. Şimdi biraz da oduna ihtiyacım var. Ve arılar ölmemesi gerekiyor. Koştum. Koştum, koştum. Mükemmel ya. Kaybolundan gitmem lazım. Şimdi ver tohumu, ver tohumu. Garantiye al. Garantiye al. Heh. Şimdi. Base'e çok yakın olmasın, sonra mahvediyorlar. Ama geçiş güzergahımda olsunlar. Yani burada. Burası bence çok ideal, güzel bir yer. Hadi bir tane daha kuralım. Tamam. Aralar çıksaydınız oğlum içinden. Açlıktan öleceğiz ya. Neredeyiz? Buradayız. Şimdi diğer yapacağımız, öğreneceğimiz şeyler vardı. Mesela bir kürek.
Sonra bir tane senden yapmak istiyorum ama çok malzeme alıyorsun. Şimdi ne yapabiliriz? Bizim yapacak şeylerimiz bir kürek yaptım zaten. Buradan Gears çıkartma yoluna gidebiliriz. Haritayı çok dolaşamam Gears için. Buzdolabı da şart biliyorsunuz. Onu bir halledebiliriz. Başka dur bakalım, dolaşalım. Tırpana şu an gerek yok. Sakin ol canım. Bu kısımda bir domuz bulmamız şart. Etrafta da hiç domuz yok he. Yani güzel yere kurulduk diyoruz. Ama domuzumuz yok. Ağ bize fazlasıyla lazım olacak. Bilim makinesine de gideriz ileride. Bu kısmı da hallederiz. Yani benim sanırım yarın sabahına sağlam bir böyle tur atmam gerekiyor. Tur içinde hatta sabahı da beklememek lazım. Bir crockpot yapmam gerekiyor. Crockpot'u halletmemiz lazım. Buradaki ağaçlar aslında fazla yok. Bunları ben bir alayım. Yani meşale yapalım. Bağlantısı var mı? Yok. Tamam, şurayı yakarız. Karnımız aç. Her türlü malzemeyi toplamam gerekiyor. Orada canavar eti vardı ha. Dur, al onu. Gel. O yanarken biz de şuraları alabiliriz diye düşünüyorum sanki. Robot içinde taş lazım da taşımız da yok. İşte kömürü halledelim. Bir süre idare eder sanki. Al onu. Mis. 4.7 4.7'dir.
Dolunay ne zaman? Şu ateş böceklerinden de toplarız bir ara. Yolumuzu aydınlatsın, işe yarıyorlar. Güzel. Bir tane de sandık yapmam lazım. O kadar odun olayını harcamak istemiyorum şu an. Yine belli olmaz. Yaparsak faydası olur. Kaç oldu? Kömür az olmuş ha. Allah bismillah. Evet. O zaman bu bölümlük de bu kadar olsun. Umarım keyif almışsınızdır. Daha seri bölümlerin gelmesini istiyorsanız, daha uzun bölümlerin gelmesini istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Keyifle izlemeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.